Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok ilginç bir şey deneyeceğim. Şöyle ilk önce, bu arada şimdi girdim MSP'ye. Umarım güzel bir bonus gelir. Ya hep 40, hep 20 ama bir 80, bir 120 gelmedi ya. Üf, neyse. VIP olamıyorum tatlım. Neyse arkadaşlar, şimdi konumuza gelelim. Bugün çok değişik bir şey denemeye karar verdim. Aslında birkaç gündür kafamda vardı bu şeyi yapmak. Of, ne oluyor? Evet, şuradan da bonusumuzu alalım. Şimdi arkadaşlar sohbet odalarına giderek yani tanımadığım insanlara şöyle bir mesaj yazmak istiyorum. Bakalım ne kadar çok kişi cevap verecek. Bir soru soracağım. Vazgeçemediğiniz 3 şey nedir diye yazacağım. Bakalım nasıl cevaplar alacağım. Yani çok merak ediyorum. Ve hızlı olmaları lazım. Tabii herkes cevap verir mi bilemedim orasını da. Evet, o zaman zamanı da uzatmadan gidip şimdi sohbet odalarında insanlar bularak yazışayım. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane cevap aldım. Böyle Masal Güzeli 12 böyle yazdı. Bir sevgilim, iki babam, üç yemek. Teşekkürler tatlım cevabın için. Şöyle yukarıya da gezdireyim, yani inanmayanlar olabilir diye gizmiyor. Yani önceden falan yazıştın sen, bunu bilerek yaptın falan, öyle cevaplar istemediğim için, öyle yorumlar istemediğim için. Şu an tepeye çıkamıyorum. Size göstermek istiyorum konuştuklarımızı. Her neyse arkadaşlar, söylediğimde neden diye cevap verdi. Ben de böyle yazdım. Sonra öyle öyle öyle. İşte öyle. Şimdi başkalarına da yazacağım. Bu arada 3 kişiye yazdım şimdilik. Şu Simge'ye yazdım. Bir de Hayat Perisi. Bir de bu kız. Sadece ilk bu cevap verdi. Diğerleri daha cevap vermedi. Şimdi de birkaç tane erkeğe yazacağım. Bakalım onlardan cevap alacağız mı? Evet arkadaşlar, deminki kızdan da bir cevap geldi. Şöyle. Ailem, ailem, eğitimim oldu mu canım? <laughs> Bir de iki tane alem yazmış. Durun bir saniye. Başka bir şey yine olması lazım da yukarıya çıkmıyor. Kasıyor. Kasıyor.
Sevdiğim insan. Arkadaşlar ya biriniz de Allah'a yazın yani. Neyse. Bu arada arkadaşlar erkekleri bulamadığım için soramıyorum. Size bunu da göstereceğim arkadaşlar. Ah. Ah. Kasıyor. Durun bir saniye. Hillatora'ya yazdığım mesaja bakın ya. Koskoca Hillatora'ya yazdım. Aman neyse arkadaşlar, şimdi gidip diğer sohbet odalarına gideceğim. Şimdi buraya girmişken buraya gireyim. Şimdi arkadaşlar böyle bir erkek buldum. Demin girdiğim tema sohbet odasında. Böyle yazdım. Merak etti, neden sordum. Çoğu kişi de zaten merak ediyor ama ben de merak ettiğim için soruyorum. Eğer bu videoya 5 like gelirse yeni bölümünü çekeceğim bu arada. Şimdi diyeceksiniz ki sen de söyle diyebilen insanlar olabilir. Ben söyleyeceğim ama yürü git demeyin lütfen. Çünkü gerçekten benim düşüncem öyle. Bu soruyu zaten ilk getirdiğimde kendi kendime deli gibi cevap veriyordum. Benimki birincisi Allah tabii ki de. İkincisi dinim. Üçüncüsü de ailem. Arkadaşlar vazgeçemeyeceğim üç şey öyle yani. Şimdi siz söyleyeceksiniz yani bazı insanlar diyecek yürü git velet ya, ne diyorsun? Benim düşüncem böyle arkadaşlar. Zaten Allah biliyor benim içimdeki şeyi. Kimseye bir şey ispat etmeme gerek yok. Ben böyle düşünüyorum. Evet, şimdi deminki erkekten bir cevap geldi. Mesajlar. Mesajlara gidelim, girelim. Benden de soruyorum. Ailem, kendi kararım, kendi kararlarım, <laughs> yaşam özgürlüğümden asla vazgeçmem. Bu kadar. Ya sen? Tatlım, şimdi ben sana gerçek cevabı vereceğim. Bence herkes böyle düşünmesi gerek. Hele ki Müslümanlar. Evet, cevabı yapıştırıyorum gençler. Bir saniye. O da benimkini merak etmiş. O yüzden ya sen diye yazmış ya senin, pardon. Ben de size dediğim gibi söyledim. Gerçekten bu benim gönlümden gelen bir şey yani. Ben öyle düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar siz de yazar mısınız? Gerçekleri yazın ama lütfen gerçekleri yazın. 3 tane şey yazın. Asla vazgeçemeyeceğiniz 3 şey yazın. Zaten videonun adı da böyle olacak. Bu arada arkadaşlar bundan önce bir tane video atmıştım hatırlarsanız. Şey yapmıştım. Sosyal deney.
Onu başlığa koymamıştım. Yani açıklama kısmına atmışım başlığı. Onu sonra düzenleyemedim. Nedense normal videolarıma göre o video daha fazla izleniyor ve bu benim baya garipime ve komiğime gidiyor. Neden öyle olduğunu hiç anlamıyorum ama bu arada ben çok konuşuyorum, özür dilerim. Bir çenemi kapasam. Şimdi son bir paten odasına gideceğim. Paten parkına yani. Oradan da birkaç erkeğe yazacağım. Çünkü kızlar kadar erkeklerin de cevabını merak ediyorum. Mesela birinden aldım şimdi cevap ama başkaları da var tabii. VIP'lere yazmıyorum çünkü VIP'lerin çoğu cevap vermiyor. O yüzden onlara hiç sataşmayalım. Arkadaşlar çocuk da anlamamış burada. Bu arada birini buldum. Şöyle yazdım da hatalı falan yazıyor. Klavye tuşum falan iyi çalışmıyor. Biraz da MSP kastığı için. O yüzden pek anlamamış çocuk. Herhalde 3 tane soru soracağımı sandı. Ama ben 3 şey yaptım yani. 3 tane şey. Cevap bekliyoruz şimdi. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar cevapları? Kız arkadaşım, ailem, telefonum. Evet, teşekkürler cevabın için. Bu arada arkadaşlar bir tane yine video çekeceğim. Bundan sonra çeker miyim? Bilmiyorum ama çekeceğim. Bir benzetme videosu gelecek. Tabii siz hiçbiriniz yazmıyorsunuz yorumlara kimi benzeteceğimi ama ben eskiden yaptığım videolardan falan aldım. Onu yapacağım. Her şey hazır neredeyse. Bundan sonra çekerim. Ya onu bugün ya da yarın atmayı düşünüyorum. Belki bundan sonra atarım, belki önce. Ona tam karar veremedim ama. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi cevaplarımız o benim beklendiğim gibi bir cevap almadım. Ama ailem yazmaları gerçekten önemliydi ve ona sevindim ailem yazan kişilere. Sonundaki telefonum yazdı ya. Gidip telefonum yazdı. Evet. Neyse. Zamanavi çocukları. Gerçi ben neyim ki? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu sevmişsinizdir. Dediğim gibi 5 like'tan sonra yeni bölümünü çekmeyi düşünüyorum. Yani bence anlamlı bir video olduğunu da düşünüyorum. Umarım sevmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup tıklayın ve yorumlara da siz de ne düşündüğünüzü gerçeklerle yazın. Yani 3 şeyi yazın böyle. Gerçekten yazın. Kafanızdakini ve kalbinize ilk gelen şeyi yazın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.